Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün örümcek adamla oyun oynuyoruz arkadaşlar. Örümcek adamın evi işte burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağ var. Uhu, uçuyorum. Tekmemi atıyorum. Hakir makir yapıyorum. Şöyle de ağımızı atarız arkadaşlar. Bir evimize gidelim, ne var ne yok. Evet, her yere tırmanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz örümcek adamız. Yuhu. Bu kadar yeter arkadaşlar. Gaza gelmeyelim. Kapıyı açalım ve içeri girelim. Oo, evimize bak be. Koltuğumuz son model. Mutfağımızda bir sürü şeyler var. Aa, hiçbir şey yok. Buzdolabını açamıyoruz çünkü kapalı. İçindekiler çürümüştür belki arkadaşlar. Şöyle küvetim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız. Ve size şöyle bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Yatak odamı gösteriyorum. Oo, 10 numara. Biraz yatmayalım arkadaşlar. Yatmamıza izin vermiyor. Burada elbiselerim var. Halbuki onları hiç giymiyorum arkadaşlar. Dışarı çıkalım, biraz hava alalım ya. Sıkıldım. Hadi bir iki kişiyi dövelim. Gel lan buraya teneke. Gel lan buraya. Niye kaçıyorsun? Geçen bir tane arkadaşa karışmışsın. Çabuk buraya gel. Benden kaçabileceğini mi sandın? Seni tekme tokat döverim lan. Evet, yakaladım yakaladım tekmemi. Ya kaçma buraya. Bak tekmeleyeceğim. Ya neden kaçıyorsun? Neden? Anlamadım ki ya. Neyse boş verin bu salağı arkadaşlar. Gidelim. Şuradan bir örümcek atalım. Oo, uhu, uçuyorum. Siz böyle uçabiliyorsunuz mu? Göklere kadar çıkalım. Uhu, uçuyoruz be. Nasıl da oynuyorum birader, baksanıza. Uhu, biraz daha uçmam lazım. Benden iyisi yok. Komşu ne yapıyorsun komşu? Camları siliyorum be ya. Yavaş sil, düşersin bak, sonra seni kurtarmakla uğraşamam. Şimdi şurada soyguncular var, onları dövmeye gitmem lazım hemen. Kimsiniz siz? Hepinizi döveceğim. Benim mekanımda kime şekil yapıyorsunuz? Bir sürü örümcek adamlara karşı savaşmanın vakti geldi. Siz beni ne sandınız? Gerizekalılar. Evet, öl öl. Düşman. Büyük düşmanı da vuralım. Çat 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 çat. Hele artistlik yapıyor. Rehineleri kurtarmam lazım. Öl öl öl. Nasıl da dövüyorum seni. Bak bu salak burada baka kalmış. Ça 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 ça. Hop.
Aduket yaptım. Da nasıl da
Nasıl da beni seviyor arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte ben kahramanım. Hadi gidelim buralardan. Uhu, polis arabası. Dur, yönümü şaşırdım. Şuradan gideyim. Şöyle gideyim. Şöyle gideyim. Bir de böyle gideyim. Biraz koşmam lazım.
Biraz duvara tırmanmam lazım arkadaşlar. Enerji gelsin bana. Biraz gökyüzüne uçayım. Biraz tırman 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 tırman. Oo komşu camda ne yapıyorsun? Fazla camda dolaşma. Evet, benden iyisi gökyüzündeyim şimdi. Herkes beni seyrediyor arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, nasıl da geçiyorum. Uhu. Şöyle yapıyorum. Uçuyorum uçuyorum resmen. Düz durmadan tırmanıyorum. Evet. Gezmeye devam. Abilere selam. Şuradan gidelim. Şuradaki adamları hakiri makiri yapayım. Döveyim biraz. Tam ortalarına düştüm. Sen benim adamlarıma rehin aldın. Senin bir dayak yemen lazım. Evet arkadaşlar. Lamborghini'miz var. Lamborghini'ye bak be. Benim böyle arabam olmadı be. Nasıl bir araba böyle? Şuradaki göreve gidiyorum arkadaşlar. Şurada beni beklemesi gereken, kurtarması gereken bir sürü arkadaşlar var. Onları kurtarmam lazım. Acilen hakiri makiri üf uzaylılara denk geldik. Hemen öldürmem lazım onları. Aduket. İşte böyle. Vur tokadı, vur tokadı, vur Spiderman'ım ben, örümcek adam. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Örümcek adam. Örümcek adam herkese bedelini ödetir. Vur vur öldür. Teşekkür etmenize gerek yok arkadaşlar. Görevimiz bizim bu. Örümcek adam çok yaşa. Hadi görüşürüz. Kimseye karışmayın. Biraz uçmam lazım. Çok terledim. Hava bu aralar çok sıcak. Şöyle şuradaki göreve de geleyim. Sen ne istiyorsun bu evlatlardan? Seni buraya delik deşik edeceğim birader. Bana şekil yapamazsın. Böyle ölürsün. Hadi sizi biraz Los Angeles sokaklarında gezdireyim arkadaşlar. Şöyle geziyoruz. Spiderman geliyor. Eve gitmesi lazım. Annesi dövecek yoksa çok geç kaldı. Biraz eve gitmem lazım. Çabuk. Annem en son bana dedi git bakkaldan ekmek al. Bir çıktım. Akşam olmuş. Çabuk eve gidip ekmek almam lazım. Market de bu saatte kapalı. Yasak da var. Aha ayvayı yedik. Şu yukarıdan bakayım bakayım ekmek alınacak yer var mı? Aa Rüstem abi açık, hemen oraya gideyim. Aa Hayri de orada, hemen gideyim yanına. Evet, nasıl da uçuyorum be. Ben örümcek adamım be. Yuhuuu. Benden iyisi Şam'da kayısı.
Evet, yaklaşıyorum gittikçe evime. Evime yaklaştıkça kalbim ağrıyor. Çünkü ev aşkı bu kadar önemli. Şuradaki yerdeki mekandaki adamların yanına gideyim. Onlarda bir hakir makir yapayım. Oha, çeteye denk geldik lan. Bunlar bizi kesin öldürür. Yavaş, teker teker gelin oğlum. Baba arkandan saldırıyor. Sen kimsin lan? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Ça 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 ça. Ben Spiderman. Merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Biraz sabredin. Sana özel ölüm vuruşumu yapacağım. Uuu, pışu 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 pışu. Ça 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 ça. Aduket yaparım oğlum, bana şekil yapmayın lan. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Spiderman yürüyüş yapıyor, günlük yürüyüşünü.